Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Agam Efe ile birlikte vs atacağız. Kendisinin de hesabı var. Açıklamaya bırakırım belki. Ve maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar, maçımıza geldik. Kendisinin kadrosu da böyle. Yani fena değil, güzel, üçlü savunma. Ama ben bu savunmayı alt edeceğimi düşünüyorum. Çünkü üçlü. Ofansif oynuyor hep. Alırım ben bunu. Geçelim maçımıza. Ve maçımıza geldik. Maç başladı. Saliba, Van Dijk. Raul. Insigne, Raul. Raul vurdu, Oliver Kahn. Kalecisi bayağı iyi bu arada. Tony Adams izin verir mi oğlum? Insigne, Raul. Ben demiştim çok fazla boşluk kalacağını. Insigne az farkla dışarıda. Çok iyi geliyoruz. Oliver Kahn. Haaland'a doğru Tony Adams çok güzel zıpladı. Xabi Alonso. Raul. Raul'den Chom Insigne. Çok güzel geçti. Insigne mükemmel bir gol. Harika bir gol. Lorenzo Insigne. Özel basım yaptım. Aşırı iyi oldu Insigne. Xabi Alonso, Insigne, Raul. Raul karşı karşıya. Yerde kaldı. Nasıl penaltı değil? Topa değil, hiçbir şey değil. Kayarak da oynanmaz gibi oğlum. Şimdi Kevin De Bruyne. Ortası tehlikeli olmadı. Costa Curta. Beckenbauer, Raul. Messi, Beckenbauer daha avantajlı. Costa Curta. Insigne. De Bruyne. Insigne tekrar. Insigne. Insigne mükemmel bir gol. İnanılmaz ötesi. Harika bir gol. Insigne. Bayağı iyi vuruyor.
Rodrigo. Rodrigo. Çevirdi içeri. Tony Adams Haaland durdu. Out. Ter Stegen. Insigne olmadı. Raul. Haaland. Raul. Costa Curta. Aldı. Insigne kötü ya. Böyle verilmez ki. Niye böyle kasmaya başladı? <clears throat> Oğlum kasma kasma. Oyun takılmaya başladı arkadaşlar ya. Saliba. Rodrigo. Vlahovic. Vurdu Ter Stegen. Böyle kalırsa cidden şu Konami'yi hiç anlamıyorum ya. Stojkovic ortaladı. Ter Stegen. Ter Stegen şimdi kontra atağa çıkabilir miyiz? Adriano. Insigne tekrardan Adriano'ya enfes bir pas. Adriano, Adriano mükemmel bir gol. Resmen yırttı kaleyi, yırttı. Çok iyi bir gol. Bu maç ne? Haaland, Tony Adams, Rijkaard, Xabi Alonso, Raul, Insigne, Haaland'a doğru. Ben şu kasmayı var ya. Rodrigo, De Bruyne aldı. De Bruyne'den Figo'ya doğru olmadı. De Bruyne, Insigne, Raul, Insigne, Insigne. Sen hep böyle kayarak oynayacaksan var ya, ben göreceğim seni. Tony Adams, Ter Stegen, Beckenbauer, Xabi Alonso, Insigne, Kevin De Bruyne. Kasma öyle, kasma, kasma. Xabi Alonso kaleci. Çok fazla kasma var arkadaşlar, kusura bakmayın. Insigne penaltı. Penaltı. Alonso. Alonso. Alonso, Oliver Kahn. Oliver Kahn kurtardı. Figo. Costa Curta.
Haaland. De Bruyne. Rijkaard. Vlahovic. Beckenbauer. Arkadaşlar kusura bakmayın, bayağı kasma var. Insigne. Insigne direkt. Direği geçemedi. Messi. Xabi Alonso. Insigne düşüncesi olmadı. Rijkaard. De Bruyne. Ter Stegen. Uzun bir pas Insigne'ye. Insigne. Raul. Insigne. Insigne olmadı. Insigne'de kaldı. Insigne. Oliver Kahn çok güzel kurtardı ama Figo bitiremedi. <clears throat> Tchouameni. Haaland. Lionel Messi. Messi. Messi <laughs> kendisini bombacı zannetti. <clears throat> Stojkovic. Vlahovic. Rodrigo. Vlahovic. Vlahovic, Ter Stegen. Arkadaşlar yani kayarak oynayanlar, ben anlamıyorum onları. Cidden anlamıyorum. Gole gidiyorsun, kayıyorlar. Öyle iş mi olur? Raul, Insigne alırsın, çok iyisin. Insigne. Insigne Saliba'yı geçti. Insigne çok hızlı. Van Dijk geçemedi. Ama Insigne aldı. Insigne. Insigne. Ne yaptın öyle Insigne? Çok kötü vuruş. Hat-trick yapmaya çok yaklaştın. Haaland. Kevin De Bruyne. Adriano. Figo. Tekrardan Adriano'ya. Adriano attı. Adriano. Adriano 4 oldu, 4. 4 oldu. Tchouameni. Messi. Raul. Messi tekrar. Stojkovic. Raul. Raul vurdu, Ter Stegen. İkinci pozisyon Eşref Hakimi uzaklaştırdık. Figo. Adriano. Figo, Adriano. Çok güzel paslaşma. Adriano şimdi. Adriano oradan denedi ama dışarı. <clears throat> Adriano. Saliba kesti Saliba. Rodrigo, Vlahovic. Rodrigo, Stojkovic, Eşref Hakimi. Xabi Alonso. Kevin De Bruyne. Insigne bomboş. Insigne. Insigne vurdu Oliver Kahn. Rodrigo. Haaland'a bıraktı. Erling Haaland. Rodrigo. Stojkovic. De Bruyne. Raul. Adrian düşüncesi olmadı. Oliver Kahn. Raul. Raul gidiyor. Raul önü bomboş. Raul vurdu direkt. İkinci direğimiz. De Bruyne niye burada durdun? Kasma kasma. Rodrigo. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok fazla kasıyor. Arkadaşlar ben anlamadım. Oyundan attı bizi. Neden öyle oldu anlamadım. Ben bu Konami'yi gerçekten var ya. Anlamıyorum ya, cidden anlamıyorum. Neyse arkadaşlar, 4-0'dı zaten kazanmıştım. Yani çevirmesi de imkansız gibi bir şeydi. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Unutmuştum ben.